Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kendimi mi kandırıyorum yoksa beklemeye değer mi açılımı yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak güzel enerjilerini gönderen herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii ki bunların kolektif açılımlar olduğunu unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Şimdi hemen lafı çok fazla uzatmadan her zamanki gibi kartlarımızı bir karıştıralım. Kendimi kandırıyorum. Ay ne oluyor? 7 sayısı önemli arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle bir bakalım. Öncelikle kendinizi mi kandırıyorsunuz? Orayı diğer kartlar ve zaman gösterecek açılım ilerleyen saatleri arkadaşlar. Ama şöyle bir durum ve enerji var. Karşınızdaki kişi gitmiş, tamam mı? Ama sizden haber bekleyen, mesaj bekleyen bir süreçte. Değnek üçlüsü kartıyla sanki ya onun peşinden gitmenizi istiyor, ya ilk hamleyi yapan, işte burada biraz senaryolara göre değişir arkadaşlar. Bu belki de ayrıldığınız kişiyle mi kendimi kandırıyorum, umudumu kaybetmeli miyim olabilir kiminiz için. Kiminiz için ve ağırlıklı olarak da daha çok tabii ki partner adayları ile ilgili olabilir. Baktığımız zaman karşınızdaki kişi değnek üçlüsü kartıyla bakın kendine göre diyor ki İnşallah bana mesaj çeker. İnşallah bana işte ne bileyim bir sinyal verir. Bu işin olabileceğine dair ya da bizim ikimizin birbirimize ait olduğuna dair ya da bana en basitinden bana gönlü olduğuna dair ya da gittim geri dön dercesine umarım bana bir mesaj gönderir şeklinde bir bekleme enerjisi içerisinde arkadaşlar. Bakın kupa sekizlisi kartıyla duygusal, evet, geri bir çekilişte. Yani şu anda baktığımız zaman İlişkinizde aranıza bir soğukluk girmiş olabilir. <clears throat> Daha hiç başlamamış ilişkiler için adım atmadan önce karşı taraftan, yani sizden adım bekleyen bir pozisyonda olabilir. Kimileri için bu gerçek manasında bu ilişkinin yürümediği ya da yürümeyeceğini düşünerek gerçek manasında hani duygusal olarak kendisini iyi hissetmediği için uzaklaşmayı tercih etmiş olabileceği gibi kiminiz için de baktığımız zaman bu kişi bunu bir taktik olarak da uyguluyor olabilir arkadaşlar. Ama her halükarda aslında duygusal olarak baktığını düşünüyorum. Ama sanki onun üzerine gitmeniz, işte ne bileyim ona bir teklifle gitmeniz, ona ilginizi göstermeniz de bir yandan bekliyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi de sizden sevgili arkadaşlar. Hemen diğer kartlarımıza bakalım. Fırladı. Oo, iki tane fırlamış. Tamam, iki makuldür. Normal şartlarda birden fazla almıyorum arkadaşlar ama iki tane makuldür. Bakın. Şu anda tılsım 7 sayısı da bu arada önemli. Başta söyledim mi hatırlamıyorum diyecektim arkadaşlar ama bir tane daha 7'niz geldi bu arada. Eşitlik tılsım altılısı kartıyla tılsım yedilisi kartı peş peşe geldi. Şimdi bu ilişkide kendine göre bir tekrardan böyle bir değerlendirme ve tartma biçme aşamasından geçiyor olabilir karşınızdaki kişi. Ve buradaki tartma biçme aşaması sevgili arkadaşlar eşit miyiz? Yani atıyorum acaba sizin için şöyle soruyor kendine, o da beni istiyor mu? Duyguların eşit olup olmadığını ölçmek açısından duygusal olarak geri çekilişi, tabiri caizse naz yapmayı, belki trip yapmayı bir kıstas olarak kullanıyor olabilir arkadaşlar. Ve eğer şu anda bakın kendisi ilişkiyle ilgili bir değerlendirme, tekrar gözden geçirme enerjisi içerisinde. Burada da sanki bakın dünyayı bir eline alıyor, diğer eline veriyor gibi. Yani böyle bir tartıyor, ikisine de eşit bir şekilde dağıtmaya çalışıyor. Burada değerlendirdiği şey dediğim gibi arkadaşlar, eğer ona bir mesaj gönderirsiniz, sinyal gönderirsiniz, anlayacak ki evet sizin de ona karşı duygularınız var ya da evet her şeye rağmen belki siz de onu hala istiyorsunuz gibi kendine göre böyle bir kıstas belirlemiş karşınızdaki kişi arkadaşlar. Kendimi kandırıyorum. Örümcek kartı yani A kartımız çıktı. Yavaş yavaş sanki bu bir plan çerçevesinde sanki karşınızdaki kişi de ilerliyor sevgili. Niye bu kadar sarsıyorum bu kamerayı?
Sanki bir plan çerçevesinde, yani yavaş yavaş sizinle ilgili ağlarını örüyor gibi gözüküyor. Bakın burada ağ kartı ile birlikte çıkması açıkçası birazcık bu kişinin bunu taktik olarak kullanmaya çalıştığını da düşünüyorum. Ha, ben kendimi duygusal olarak uzak tutayım. Ha, ben kendimi duygusal olarak geri çekilmiş göstereyim. O zaman işte o da benim peşimden gelir. İşte o da benim kıymetimi bilir ya da ne bileyim işte kaçan kovalanır. Biraz sanki bunu A kartıyla da birlikte de çıktığı için arkadaşlar taktik olarak üzerinizde kullanmaya çalıştığını düşünüyorum. Taktik olarak kullanmaya çalışması sizi istemediği ve kendinizi kandırdığınız manasına gelmez. Tam tersi sizi bir şekilde hayatında istiyordur. Ama ne kadar sağlıklı ya da sağlıksız ama bir şekilde sizi hayatında istiyordur. <clears throat> Ve dediğim gibi buradaki duygusal geri çekilişi sizin aşkınızın da aynı onunla eşit mi, var mı şeklinde bakayım onun ayağına gidecek misiniz? Ayağına derken yani illa şey olarak algılamayın. Yani bakayım siz adım atacak mısınız? Bütün bunları ölçen belki de bir planın parçası bile olabilir sevgili arkadaşlar. İkinci kartımıza gelecek olursak iki tane büyük arkanamız var. Büyük arkana şeytan kartıyla büyük arkana ölüm kartı. Şimdi bu kişi de biraz toksik enerjiler gözüküyor sevgili arkadaşlar. Yani tavırlarında 180 derece bir değişim dönüşüm olan bir kişiden bahsediyor olabiliriz. Ya da değişime dönüşüme çok açık olmayan bir karakter olabilir bu kişi. Yani atıyorum bakışıyorsak bakışalım sonsuza kadar ama sen bir yere de gitme ama bu enerji de bozulmasın. Bu değişimle dönüşümle ilgili biraz bir toksik enerjisi var gibi gözüküyor karşınızdaki kişinin sevgili arkadaşlar. Ama kimilerinde de şöyle bir durum da söz konusu olabilir. Toksik enerjileriyle ilgili de sizden sonra bir değişime dönüşüme gitmiş köklü bir, yani hani işte senin aşkın beni değiştirdi derler ya, öyle bir değişimden geçen bir kişiden de bahsediyor olabiliriz. Ama daha ayrıntıya girmek için yardımcı kartlara bakalım. Senaryolarımızı daha daraltalım. <clears throat> Büyük Arkana Adalet kartı. Üçüncü büyük arkanamız bu sıra için geçerli. Bakın bu kişi sanki şöyle söyleyebilirim. Sizi sizden ne vazgeçebiliyor ne de size doğru gelebiliyor. Hem değişime dönüşüme açık değil hem de ama siz bu kişinin içinde bir şeyler değiştirmişsiniz gibi. Ve aslında bir yandan adaletin olmasını istiyor, bir yandan belki de toksik alışkanlıkları tekrar tekrar bu değişim ve pozitif manadaki değişim ve dönüşümün önüne geçiyor olabilir sevgili arkadaşlar. Ama aslında bakın aranızda adalet enerjisinin olmasını isteyen, pozitif manada bir şeylerin değişmesini, dönüşmesini isteyen ama belki de bu şeytan enerjisi çok fazlasıyla bu kişiyi esir almış bir kişiden bahsediyor olabiliriz.
Ha. Dediğim gibi bakın bu kişi sizi arkadan bıçaklamış olabilir, zamanında ihanet etmiş olabilir, ilişkiniz bitmiş olabilir ya da başlamadan bitmek gibi bir sürece gelmiş olabilir. Tekrar diyorum bakın bu kişi adaleti sağlamak istiyor. Adaleti sağlamaktan kastım belki bir özür, belki gönlünüzü alma ya da size adil bir şekilde yaklaşmak isteyen normalde bir kişidir. Ama bu şeytan enerjisi dediğim gibi arkadaşlar bu şeytan enerjisini bir kere size yaşatmış gibi gözüküyor. İster hiç başlamasın, ister bitmiş bir ilişki olsun. Bunu telafi edebilmek istiyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi. Ama yine tekrar tekrar bu şeytan enerjisi de zaman zaman karşınızdaki kişiyi dürtüyor olabilir. Yani aslında iyi olmak isterken, aslında sizi tamamen kaybetmek istemezken bu şeytan işte toksik alışkanlıkları, işte bagajları, anlatabiliyor muyum? Belki de işte bir işte aşırı içki içme neyse artık bir şeytan durumu var ortada karşınızdaki kişinin ya da sürekli işte sorumluluk almayan halleri gibi gibi. Sizinle birlikte pozitif manada aslında değişime dönüşüme doğru gitmek isteyen bir kişi var karşınızda ama yine bu toksik enerjileri zaman zaman gün yüzüne çıkıyor olabilir ve dediğim gibi zamanında özellikle ister hiç başlamasın, şu anda hala ilişkiyi sabote ediyor olabilir ya da geçmişte size bir gerçekten hiç beklemediğiniz bir şekilde darbe yemenize sebep olmuş olabilir bu kişi arkadaşlar. Ama bunu adalet kartı ile beraber dediğim gibi aslında bir yandan telafi etmek istiyor gibi gözüküyor. Ama hani şey vardır yani huylu huyundan vazgeçer mi? Öyle bir durum yaşıyor olabilir karşınızdaki kişi. Üçüncü kartımızda iki tane ikimiz var. Değnek ikilisi kartıyla hemen şöyle gösterelim. Tılsım ikilisi kartı arkadaşlar. Karşınızdaki kişi şu anda ilişkiyle ilgili önemli bir yol ayrımında gözüküyor. Önemli bir yol ayrımında ve özellikle tabii ki ilk etapta kendisi için olabildiğince en doğru kararı vermeye çalışan bir durumda karşınızdaki kişi. Bu dönem ikilemlerde kalabilir, kalmış olabilir. Yani siz ya da başkası, işte siz ya da o toksik enerjileri, siz ya da özgürlüğü, her şey olabilir. Bir ikilemi var gibi gözüküyor. Sanki bir yandan iki seçeneğe de ulaşmak istiyor da sanki bir yandan iki şeyi de aynı anda idare etmek istiyor. Ama idare etmeye çalışıyor daha doğrusu ama bunlar arasında artık bir karar vermesi gerektiğinin de farkında. Ama bu karar verirken de şu anda yol ağzında bekleyen bir durumda karşınızdaki kişi. Ben bakalım.
Evet bakın. Kupa üçlüsü kartı ile beraber. Ve ilk başta değnek üçlüsü kartı çıkmıştı arkadaşlar. Bakın kimileriniz için bu sizinle barışıp barışmamak, size barışmak adına adım atıp atmamakla ilgili ya da ilişkiye başlayıp başlamamakla ilgili o ilk adımı atan kişi ya da işte ne bileyim işte siz şans vermişsinizdir ama tekrar ona düşen adımı atıp atmamakla ilgili bir yol ayrımında karar verme çalışma sürecinde olabilir. Kimileri de az önce de söylediğim gibi siz ya da başka bir, işte bu bir topluluk dediğimiz kişiler, işte siz ya da ailesi, siz ya da başka partner adayı, arkadaş çevresi. Bunlar arasında da ikilemde kalmış olabilir ve şu anda bir karar vermeye çalışıyor olabilir. Ama azımsanamayacak bir kısmınızın sizinle bir araya gelmekle ilgili bir karar vermeye çalıştığını düşünüyorum. Çünkü ilk kartımız sizden haber bekleyen değnek üçlüsü kartıydı. Burada da kupa üçlüsü kartı var. Bununla ilgili neyi seçmesi gerektiği konusunda şu anda bir yol ayrımında ve ikilemde kalmış vaziyette karşınızdaki kişi sevgili arkadaşlar. Evet bakın siz ya da özgürlüğü. İşte ya, siz ya da arkadaşlarıyla doyasıya gezmesi, siz ya da başka aşklara da açık olmaması. Bütün bunlar ya da ne sizi kaybetmek istiyor ne özgürlüğünü kaybetmek istiyor. Ne sizi kaybetmek istiyor belki de ne başka partner adaylarını kaybetmek istiyor. Bunlar ya da işte arkadaş çevresinden, gezip tozmaktan, bunlar arasında böyle bir ikilemde kalmış vaziyette karşınızdaki kişi arkadaşlar. Şimdi şöyle, ben bu açılımı yapacağım. Bir de ileriki zamanlarda ne olabilir diye kartlarda seçeceğim. Bana göre fikrimi de söylerim tabii ki arkadaşlar ama tabii ki bütün bu şeylerden sonra sizin özgür iradeniz, sizin hayatınız, tabii bekleyip beklemeye değer olup olmadığını tabii ki siz karar vereceksiniz. Şimdi buradaki sondan bir önceki kartımız demin de söylediğim gibi 7 sayısı önemli arkadaşlar. Bakın kupa yedilisi kartıyla kılıç yedilisi kartı var. Bu kişinin ya kendini yüksekte görüyor, hayal aleminde yaşıyor ve seçeneklerin çok olduğunu düşünen bir kişi olabilir. Ya da çok fazlasıyla kararsız bir kişi olabilir. Ve bu kararsızlıklarıyla birlikte sevgili arkadaşlar kılıç yedilisi kartıyla yine böyle bir şark kurnazı, çok dürüst olmayan, parmak uçları üzerinde yürüyen, bir şeyler yapan ya da sizden saklayan ama bir yandan gözü sizin üzerinizde olan böyle bir kafa karışıklığı yaşayan ya da narsist kişilik bozukluğu yaşayarak fazlasıyla kendini hayal alemine kaptırmış, seçeneklerinin çok olduğunu düşünen bir yapısı olabilir karşınızdaki kişinin sevgili arkadaşlar. Hemen bakalım.
Kılıç Kraliçesi kartı. Şu anda diyor ki bakın seninle ilgili nasıl söyleyebilirim? Yalanın ortaya çıkacağından korkuyor olabilir. Tamam mı? Duygularını itiraf etmekten ve duygularıyla yüzleşmekten korkuyor olabilir. Ya da kendine göre kendini hazır hissetmediği anda bir karar vermenin sorumluluğundan korkuyor, kaçıyor olabilir. Ve bütün bunlarla beraber köşeye sıkışmış yaralı bir hayvanı düşünün, daha saldırgan olur. Ya da zeytinyağı gibi üste çıkmak deriz ya. Size sanki böyle soğuk yapan bir hali var bu yüzden arkadaşlar. Ya dediğim gibi bir şeyler karıştırıyor, bunun ortaya çıkmasını istemiyor. Ya duyguları olduğu halde bununla yüzleşmek istemiyor, yine saldırganlaşıyor. Ya da dediğim gibi kafası çok karışık ve gerçekten arkadaşlar bu üç senaryonun hepsi de olabilir. Hepsi içlerinden bir tanesi olabilir ya da hepsini aynı anda bile yaşıyor olabilir karşınızdaki kişi. Unutmayın bunlar kolektif açılımlardır. Şu enerjileri yaşıyor bu kişi. Şöyle bir enerjide yansıttığını düşünüyorum Kılıç Kraliçesiyle. Hani çok kesin, birebir kendine özel açılım bekleyen kişiler var. Sonra hayal kırıklığına uğruyorlar. Her açılımda onlara özel bir şeyler olmasını bekliyorlar ama bu kolektif açılımdan birebir kendinize direkt bir şey bekliyorsanız burada bir sıkıntı var demektir arkadaşlar. Ben olabildiğince dediğim gibi size senaryoları sağlıyorum, anlatıyorum. Ama bütün bu işte hem kupa yedilisi hem kılıç yedilisi vesaire enerjisinden bir nevi köşeye sıkışmışlığın vermiş olduğu şeyle sanki karşınızdaki kişi şu anda böyle bir kılıç kraliçesi şeklinde, yani soğuk, duygularından arınmış, kendine göre mantıklı bir şekilde yaklaşması gerektiğini düşünen bir tavır hal içerisinde gözüküyor. Evet bakın kapı. O kapıdan geçip geçmemek tam şu anda bir önceki kartlarda olduğu gibi kapının ağzında bekliyor. Değişim ve dönüşümle ilgili arkadaşlar. Şöyle bir durum söz konusu olabilir bakın. Hani siz ondan ciddi bir ilişki bekliyorsunuzdur ama o bir yandan özgürlüğünden vazgeçemiyordur. Sizden de vazgeçemiyordur. O kapının ağzında değnek ikilisine dediğim gibi bekliyordur. Yol ayrımında bekliyordur. Bu o kapıdan tamamen geçip eski kendisini geride bırakıp yeni kendisiyle size açıp açmama konusunda işte böyle bir kafa karışıklığı ve ya da korkan, sorumluluk almayan, basiretsiz bir hali var sevgili arkadaşlar. Buradaki son kartlarımıza bakacak olursak, bakın Kupa Şövalyesi kartıyla Büyük Arkana Kader Çarkı kartı var. Şimdi bir yandan da Bir yandan aslında bu kapıdan geçmek istiyor sizinle arkadaşlar. Bakın bu değişim dönüşüm yaşamak istiyor. Ama işte dedim ya hani şurada şeytan kartında huylu huyundan ne kadar vazgeçer, hayal aleminde yaşıyor olabilir, kafası çok karışık oluyor olabilir. Bakın kupa şövalyesiyle büyük arkana kader çarkı. Bu kişinin size karşı duyguları olduğunu görüyoruz. Bu duyguları aslında anlatmak istediğini, romantik sizinle ilgili hisleri olduğunu görüyoruz. Ama kendisini çok küçük bir kısmı yeni aşklara açmış olabilir. Bakın hayat devam ediyor ya da yoluma devam etmeliyim şeklinde. Ama size karşı duyguları olduğunu düşünüyorum. Bu duyguları da aslında açmak isteyen de bir kişi olduğunu düşünüyorum. Ama bakalım yine de. Belki de karşısına başka bir fırsat çıkmış olabilir. Değnek Kralı kartı. Yaratma kartı. Bakın bu kişi duyguları romantik hisleriyle birlikte sizinle birlikte kader çarkında çalıştıracak şekilde tutkulu ve arzulu bir yaratım sürecine doğru aslında bir yandan gitmek istiyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Ama dediğim gibi kapıdan geçecek mi? Kafası karışık, sizle olurken başka şeylerden vazgeçecek mi? Bunlarla ilgili ikilemlerde ve öncelikle bir taktik uyguluyor, sizden bir mesaj, haber ya da bir sinyal bekliyor gibi gözüküyor. Ama bu yaratım sürecini Değnek Kralı'nın o tutkusu ve arzusuyla ve vizyoner yapısıyla bir noktada aslında sizinle gerçekleştirmek isteyen ve size karşı romantik hisleri olan birinden bahsediyoruz. Şimdi hemen önümüzdeki günlerde bir şeyler olabilir mi? Ona da bakalım arkadaşlar. Tamamdır. Sizi alabiliriz. Şöyle hızlıca. Beklemeye değer. 3 sütun halinde yine kartlar seçeceğim. <clears throat> Sütunları ilk olarak <clears throat> kendi aralarında tek tek yorumlayacağım arkadaşlar. Bir bağlantı kurmadan daha sonrasında benim için ağır basan enerjiyi sizlere söyleyeceğim. Şimdi ilk kartımız Değnek Kraliçesi. Allah'ım yarabbim sesim. <clears throat> Değnek Kraliçesi kartıyla Büyük Arkana Aziz kartı. Şimdi karşınızdaki kişi bakın yine Değnek Kralı çıkmıştı ilk etapta son kartımızda biliyorsunuz. Burada da Değnek Kraliçesi çıktı. Size karşı tutkuları ve arzularıyla bu ilişkiyle ilgili ciddi boyuta oturtup oturtmamakla ilgili ya da ciddi bir ilişkiye başlayıp başlamamakla ilgili kendisini biraz daha böyle bir ciddi manada düşünme durumuna alacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama hemen bakalım. Evet. <clears throat> Daha böyle pozitif beklentiler, pozitif beklentileri karşılama, daha böyle ilişkiyle ilgili açıklık kazanma, hem kendi ruh dünyasında hem de ilişkiye açıklık kazandırmakla ilgili bir takım enerjiler altında olacak gibi gözüküyor karşınızdaki kişi önümüzdeki günlerde sevgili arkadaşlar. Ve değnek ası kartıyla Büyük Arkana Mahkeme kartı, özellikle aralarında küslük ya da kırgınlık olan arkadaşlarımız varsa bununla ilgili tekrardan tutkulu ve arzu dolu yepyeni bir başlangıç, yaratıcı bir başlangıç, küllerinden doğma, ayağa kalkma ya da hiçbir türlü başlayamamış ve sürüncemede kalmış ilişkinizle ilgili yepyeni bir diriliş, yepyeni bir atak enerjisi içerisinde, isteği içerisinde olacak gibi gözüküyor karşınızdaki kişi sevgili arkadaşlar. Hemen buna da bakalım. Bu ilişkiyle ilgili hedefleri var bu kişinin kendine göre ve ileriki zamanlarda bu hedefleri biraz daha belirginleştirecek kendi kafasında, kendi iç dünyasında arkadaşlar. Ve hedefe yönelik bakın gerdiğiniz zaman ne olur? Bir tane ok atarsınız değil mi? Tabii Battal Gazi gibi değilseniz, aynı anda 10 tane ok atmıyorsanız. Bakın buradaki değnek ası kartı. Şu bir tetikleyen, ilişkiyi tetikleyen, başlatan, ya ilk ateşi yakan gibi düşünün bunu. Bu başlangıcı yapma niyetini, odak noktasını daha fazlasıyla hani dikkati dağılmadan öyle söyleyebilirim arkadaşlar. Daha fazla ilişkiye odaklayabilecek gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Bakın burada dikkatini odaklamış ve ok atan, hani hedefi vurmaya çalışan biri var. Ve burada da bakın Büyük Arkana Savaş Arabası kartı ile birlikte Tılsım Altılısı kartı var.
Önümüzdeki günlerde karşınızdaki kişi bu ilişkiyle ilgili daha kararlı bir enerjide, biraz daha böyle bir korkusuz ve kararlı bir enerjide olacak gibi gözüküyor. Duygularınıza karşılık vermek konusunda atağa geçmek isteyebilir. Sizin duygularınız hakkında neler hissettiğinizi tam olarak öğrenmek adına size bir atılımla gelmek isteyebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, bakın sanki kendisinin yani bencil enerjisinden sadece kendine odaklı ya da her şeye aynı anda sahip olayım gibi enerjilerden biraz daha kendisini geri plana iten, anlatabiliyor muyum? Bu ilişkiyle ilgili eşitlik ve denklik arayışı içerisinde ve bu eşitlik ve denkliği vermek isteyen bir daha böyle tırnak içerisinde mütevazi bir enerji içerisinde olacak gibi gözüküyor karşınızdaki kişi. Ve bütün bu enerjilerle birlikte arkadaşlar ben açılıma baktığım zaman sizinle daha uzlaşıcı, size daha yakınlaşan bir enerji içerisinde olacağını düşünüyorum. Bir adımla ya da teklifle gelme olasılığının olduğunu düşünüyorum. Ama her zaman söylediğim gibi özgür iradeler son noktada hayatınızı hem sizin özgür iradeniz hem karşınızdaki kişinin özgür iradesiyle aldığı kararlar tabii ki son noktayı koyar biliyorsunuz. Ama benim açılımda pozitif enerjiler altında olabilir bu kişi size doğru gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.